Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Ahmet Işık, Hatay Kırıkhan.
Evet.
Çiftçilik yapıyorum.
PAMUK ekiyorsunuz.
Pamuk ekiyorum. Evet.
Kaç dönüm ekiyoruz pamuğu?
Şu an 400 dönüm falan ekmiş.
400 dönüm pamuk ektiniz.
Evet, evet.
B5A gübremizi kaç yıldır kullanıyorsunuz?
10 yıldan fazla oldu.
10 yıldan fazla oldu. Siz bizim büyük müşterilerimizdensiniz.
Evet.
Biz de 12 yıl oldu B5A gübremizi çıkaralı.
Evet.
Siz de çok eski müşterilerimizden bir tanesiniz.
Eyvallah.
Biz şimdi sağ taraftaki pamuk tarlamız Ahmet Bey'in tarlası. B5A kullanılan tarla.
Kaç kere?
İki kez B5A kullanılmış.
İki uygulama yapılmış.
Beni takip et. Sol taraftaki de komşusunun tarlası.
Evet.
B5A kullanılmayan tarla. Burasını anlatır mısınız bana? B5A kullanılmayan tarla geçen sene pamuk ekildi mi buraya?
Hayır.
Ondan önceki sene pamuk ekildi mi?
3 senenin felhanı burası.
3 senenin felhane.
İlk senesi buğday felhanı, ikinci senesi soğan felhanı, üçüncü senesi buğday felhanı.
3 sene arayla
Pamuk ekilmiş. Evet.
4. Senede pamuk ekilmiş.
Pamuk, evet.
Doğru mu?
Doğrudur.
Doğru. Sizin tarlamızda
Bu beşinci pamuk.
bu 5. pamuk.
Evet.
Üst üste 5.
Üst üste beşinci pamuk.
pamuk.
Evet.
Bu çok güzel. Şimdi B5A kullandığımız tarla 5. kez pamuk ekilmiş. Komşunun tarlası 3 sene felhan yapılmış. 4. sene pamuk ekilmiş, dinlenmiş tarla. Aradaki farkı hep birlikte göreceğiz. Önce komşunun tarlasına bir bakalım. Koza tutumuna bir bakalım. Evet, şöyle bir yakından şey yapalım. Bu abi Bey. Yakından bir gösterelim. Şöyle gelin, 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 gelin. Her tarafı bir bakalım. Evet, şöyle. Şöyle bakalım. 3 sene felhan yapılmış burası, dinlendirilmiş komşunun tarlası.
Evet. Evet.
B5'e atılmayan yer burası.
Doğrudur.
Şimdi B5'e atılan yere gideceğiz. Evet, burası da B5A kullanılan yer. 5 senedir üstüne pamuk ekimi yapılıyor. Koza sayısı diğer tarafa göre çok daha iyi. Boy çok daha iyi. Yeşil aksamı çok daha güzel.
Ve 5 yıl hiç toprak dinlendirilmeden
Evet.
Pamuk ekimi devam ediyor. Çünkü Ahmet Bey bizim çok eski müşterimiz, 10 yıldır B5A kullanıldığı için toprakları dinlendirilmesine gerek yok. B5A attığımız zaman aynı zamanda topraklarımızı da dinlendirmiş oluyor. Topraklarımızdaki canlı mikroorganizmaların oluşumunu sağlıyor.
Az ileride abi, az ileride orayı da çek.
Gelin Babür Bey. Kozasıyla bakalım şöyle. Evet, şöyle yakın çekim alın. Koza sayılarına şöyle bir bakın.
Bir dakika arkadaşım. Burası çamurmuş.
Tamam mı?
Evet.
Ama düşme ya.
Evet. Şöyle bir geniş şey alalım. Babür Bey. Ya çek ya. Babür Bey beni takip et.
O zaman sen şu tarafa geç de güneş karşıdan gelmesin. Fotoğraflarına gitsin. Maşallah.
Çok yakın da çekmiyorlar. Babür Bey yapamıyor. Evet Babür Bey.
Evet.
B5A gübremizi kullanan kazanıyor.
Genel öyle abi.
Maşallah.
B5A kullanan çiftçilerimiz ne yapıyor? Bir, toprağını yeniden kazanıyor. Topraklarımıza tekrardan yeniden hayat vermiş oluyoruz. Topraktaki canlı mikroorganizmaların tekrar oluşumunu sağlamış oluyoruz. Bir taraftan da 50 yıllık kimyasal kalıntıyı ortadan kaldırıyoruz. Diğer taraftan en az %30 verim artışı alıyoruz. B5A kullanan çiftçilerimiz pamuk dışında sebze türü ürünlerde bu verim artışımız %30'un çok üzerine çıkıyor.
Ben bunun faydasını neyde çok, ben neyde çok gördüm Sait abi.
Evet, siz anlatın Ahmet Bey. Evet.
Mısır ve buğdayda çok gördüm bunu.
Mısır ve buğdayı da siz kullandınız.
Evet.
Doğru, doğru.
Ben çünkü uzun süredir 10 seneden fazla oldu ben bunu kullanıyorum.
Hı hı.
Her sene de Refik abiden alıp getiriyoruz.
Hı hı.
Ona bir uygulama yapıyorum o da buğdayla mısıra. Ben eğer ona iki uygulama yapmış olsam daha müthiş olacak.
Daha müthiş olacak ama burada maliyetleri şey olduğu için, ağır olduğu için, çok da para etmediği için bir uygulamada kalıyorsunuz.
Evet. Evet. Yani.
Ama Mısır'da iki uygulama mutlaka ve mutlaka yapın. Pamukta mutlaka ve mutlaka iki uygulama yapın. Ve 5 aya vermiş olduğunuz masraf kat kat karşılığını tekrar alacaksınız.
Şimdi Allah nasip ederse ben burayı mısır ekmeyi düşünüyorum. Erken mısır. Çünkü 2 senenin uygulaması yürürlüğe girdiği için
Hı hı. Evet.
o zaman iki uygulama yapacağım ben mısıra burada.
Mısır'a iki uygulama yapın. 30.
Girecek şekilde mesela bir karışken atacağım, bir de şu kadar olduğu zaman yani motor girecek, traktör girecek şekilde gireceğim, iki uygulama yapacağım.
Evet.
Gel.